Hadi tek tek, tek tek lobüler. Lobüler kanser mi? Bilateral, multifokal, kitle yapmaz, kalsifikasyon yapmaz, tesadüfen saptanır. Ve bunlar özellikle peritona, retroperitona, menikslere metastaz yapan tümörlerdir. Öküz gözü paterni görülür histolojik olarak. Indian file, single file görünümleri olur. Bilateralitesi multisentresi sıktır. Peritona, menikslere, gise, endometriuma, overlere metastaz yapan bir kanserdir. Peki hangi meme kanserinde müsin içeriği en fazladır? Aha. Kolloidin diğer ismi ne zaten? Müsinöz. E bu da yumuşak kıvamlı. Yaşlılarda görülüyor. Yoğun müsin içeriğinden dolayı yumuşak kıvamlı. Evet. Hangisi interlobüler stromadan gelişen en sık malign tümördür? İnterlobüler. Phylloides intralobüler stromadan gelişir. İnter değil. Evet, zor bir soru. Anjiyosarkom. Lanet olsun. Evet, intralobüler stromadan gelişen iki tane. Phylloides, fibroadenom. İnterlobüler stromadan çok tümör var. Ama en sık maligni anjiyosarkomdur. Tamam. İnterlobüler stromadan en sık gelişen benign tümör lipomdur. Peki şu soruya bakalım. elli beş yaşında. Hadi bir sınayın kendinizi. Bunu anlatmadık gerçi de olsun. Multipar kadın hasta, meme derisinde meme başında retraksiyon, beyaz koyu akıntı, periareolar irregüler kitlelerle izleniyor. Ağrı kızarıklık izlenmiyor. Kitlerden biyopsi alınıyor. Duktus rüptürü alanlarında yoğun inflamasyon, kolesterol birikimleri, granülomlar izleniyor. Bu ne ya? Evet. Multipar kadın hasta, duktal ektazi. Çok emzirmiş oluyor. Ve bunlarda duktus genişliyor, ektazi, sonra rüptür olabiliyor. Rüptür varsa granülomlar olabilir, inflamasyon olabilir, inflamatuar hücreler gelebilir. Bu memenin bir inflamatuar hastalığı. Peki travma sonrası gelişen? Yağ nekrozu. Peki sigara içen kadın? Zuşka, zuska, zuşka hastalığı. Tamam. Duktal ektazi genelde periareolar, irregüler kitlelerle karakterizedir ve buna beyaz koyu meme başı akıntısı eşlik eder. Duktal ektazide genişlemiş ektazik dilate kanlar görülüyor ve sekresyonlar gözlenebiliyor. İrregüler palpable kitleler nedeniyle bunlar kitle yaptığı için kanserle karışıyor. Zaten memenin inflamatuar hastalıkları kanserle karışabiliyor kitle yaptıkları için. Meme adenozu olgularında epitel hücreleri izlenen benin yassı epitelyal atipide hangi değişiklik görülür? Bunu bilin. on altı Q delesyonu. Deniyor ki, hatta bu soruyu şöyle sorabiliriz. Memenin invazif, memenin e, iyi diferansiye histolojik e, tipleri var işte lobüler, duktal, iyi diferansiye değil mi? Şöyle diyeyim, yanlış söyledim. E, işte duktal, lobüler, e, papiller gibi kanserlerin De en erken gözlenen değişiklik. Yine on altı Q delesyon. Zaten yassı epitelyal atipinin onu söylüyoruz. En erken gözlenen lezyonudur. Ve bu söylediğim histolojik tiplerinde en erken gözlenen genetik delesyonu yine on altı Q'dur. Yassı epitelyal atipi deniyor ki Robbins, diyor ki Robbins, en erken bu kanserlerin en erken öncülüdür bu. Ama direkt kendisi kanser riskini arttırmıyor. Çünkü diyor ki Robbins, bir rate limiting step var. Yani bu yassı epitelyal yapıdan sonra bir şeyler oluyor. Atipik duktal hiperplazi, lobüler hiperplazi bunlar oluyor. Onlardan sonra onlardan kanser gelişiyor. Aa, bundan kanser gelişmiyor. Bunun bir suçu yok diyor Robbins. Ama yakında genel cerrahide bir soru vardı. Hangi lezyondan meme kanseri gelişme riski artmamıştır demişti. Şıklarda apokrin metaplazi vardı, yassı epitelyal atipi vardı. Bazı arkadaşlar dedi ki hocam acaba hangisini işaretleyeceğiz? Cevap apokrin metaplazi. Orada onu sormuştu. Ama şıklarda o da vardı, haberiniz olsun. Yani cerrahide falan e, böyle farklılıklar var. Orada ne diyorlar bilmiyorum. Niye onu yazdılar bilmiyorum. Yani soru iptal edilmedi. Haberiniz olsun. Yakın zamanda bu T U S mu? Bundan önceki birine soruldu. Bu ne? Apokrin metaplazi. Apokrin metaplazi şu. Kist epitelinde düzleşmiş atrofik şu şekilde görülen metaplastik apokrin bezlerle, yani eozinofilik yapılarla, hücrelerle karakterize ise biz buna apokrin metaplazi diyoruz. Onda da yine malignite riski yok arkadaşlarım. Peki adenoz ne demek? Adenozis. Söyle. Lobüllerdeki asinüslerin sayısının artması, lümenlerin genişlemesi. Hatta gebelikte fizyolojik olarak görülebiliyor. Peki asinüs yapıları, duktuslar distorsiyone mi? Hayır deyin. Hayır. Olsa ne diyoruz? Sklerozan adenoz diyoruz. Adenozda risk var mı? Meme kanseri riski? Yok. Ama sklerozanda var. Patoloji için. Patoloji için. Lanet olsun. Hasta aynı hasta, biri öyle biri öyle diyor. Jinekomasti ile ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım. En sık nedeni sirozdur. Evet, jinekomastinin en sık sebebi sirozdur. Histolojik olarak artmış kollajenize doku ve duktal epitel hiperplazisi görülür. Çok az da olsa meme kanseri riskini arttırır. Testiste kitle jinekomasti dersek aklımıza ne geliyordu? Leydig. Lobül yapısı görülür mü? Hayır. Lobül yapısı gözlenmez. Östrojen artışı nedeniyle erkeklerde meme büyümesine jinekomasti diyoruz. En sık sebep sirozdur. Mikroskopik olarak kadınlardaki fibrokistik hastalığa benzer. Çiz altını. Benin sklerozan lezyonlara benzeyen tübüler kanser. Fibroadenomla karışan medüller kanser. Fibrokistik hastalığa benzeyen, benzeyen kadınlardaki fibrokistik hastalığa benzeyen jinekomasti. Nedenlerine baktığımız zaman en sık siroz var. Onun dışında alkol var, eroin var, aman marihuana var, aman. Ve Leydig testis tümörü. Lobül yapısı yoktur, unutmayın. Çok az da olsa meme kanseri riski artmıştır. Ne yapalım, ara mı verelim? Kaç oldu? elli beş dakika. Bakayım şöyle bir.
Bak bundan sonrakiler neredeyse açıklama yok gibi ama. Ama ya bir insan evladı kırk yedi soru sorar mı ya? <laughs> Şey yapalım ya, şöyle yapalım. Ara verelim. Canımızı niye sıkıyoruz ki yani? Gece on ikiye kadar buradayız. <laughs> Bir ara verelim. Ondan sonra hızlı hızlı geri kalan geridekileri çözmüş oluruz. Geçiyoruz. yirminci sorudayız. Meme, meme hastalıklarını bitireceğiz. Sonra nöropatoloji geçiş yapacağız. on beş dakikada bitireceğim. Memeyi. on beş dakika. Başladım. İnsitu kanserler, atipik duktal hiperplazi, lobüler hiperplazi en sık gözlenen kromozomal anomali. on altı Q, on yedi P. on altı Q hatırladık mı? Yassı epitelyal atipide de yine onu görüyorduk arkadaşlar. Ve atipik duktal lobüler arasında ne fark var? Ekaderin mutasyonu. Lobüler hiperplazilerde ekaderin delesyonu var. Memede lobüllerdeki asinüslerin sayısının artması hadi. Lümenlerin gelişmesi, genişlemesi. Gebelikte de fizyolojik olarak gözlenebilene ne ad veriyoruz? Adenom. Şey, pardon, adenozis. I'm sorry. I'm sorry. Adenozis. Duktusal distorsiyonu ise sklerozan adenozis. Bazı asinüslerde epitel daha geniş poligonal sitoplazma oluyor. Eozinofilik renkte oluyor. Ve ter bezlerinin apokrin epiteline benziyor. Buna ne ad veriyoruz? Apokrin metaplazi diyoruz. Güzel. Hadi. Hadi. Hangisinde meme kanseri riski artmamıştır? Hadi çabuk. Çabuk söyle bakayım. Ha? Apokrin değişiklik değil mi? Artmıştır diyor. Pardon, artma. <laughs> ben de ben de yanlış sorunca tabii otomatik olarak yani cemaat şey imam şey oluyor, cemaat olayı oluyor. Apokrin değişiklikte meme kanseri riski yok. Hafif hiperplazide yok. Adenozda yok. Duktal ektazide yok ama florid hiperplazi ne demek? Belirgin hiperplazi demek. Harikasınız. Aşağıdaki epitelyal meme lezyonlarının hangisinde meme kanseri riski artmamıştır? A şıkkı soliter duktus papillomu arkadaşlar. Ve neydi o? Tek taraflı kanlı meme başı akıntısının en sık sebebiydi. otuz yaşında kadın hasta. Memede künt travma alıyor. üç hafta sonra ağrısı sert bir kitle. Bu ne? Yağ nekrozu çok bariz. Yağ nekrozunda kalsifikasyonlar olabiliyordu. Ona da mamografiyle karışabiliyordu. Peki buna bakalım. Histolojisi de önemli. Kadın hasta mamografide bir beş santim boyutlarında mikro kalsifikasyonlar var. Kistler var. İnce iğne aspirasyon biyopsi yapılıyor. Kist epitel hücrenin yassılaştığı, pembe sitoplazmaya sahip olduğu görülüyor bak. Bak.
Bak, mikrokalsifikasyonlar var. Biyop, şöyle görünümü de böyle biyopsi yapılıyor. Bu şekilde düzleşmiş atrofik epitelli, işte poligonal sitoplazmalı, eozinofilik renkte hücreler görülüyor. Bu ne? Söyle. Bu apokrin metaplazi. Apokrin kist, apokrin metaplazi. Tamam. Tanım önemli. Bak direkt burada yazdığımızı tariflemiş. Tarif vermiş, sormuş. Bu şekilde TUS'ta da sorabilir. Tamam mı? Aldanmayın buna. Mesela yağ nekrozu diye atlamayın. Hani kalsifikasyon, yağ nekrozu ama travma dememiş. Travma demesi lazım. Sklerozan adenoz olmaz. Çünkü orada asinüslerin genişlemesiyle ilgili bir şey. Hiç alakası yok bu durumun. Apokrin metaplazi bunun cevabı. Tip bir diyabette gözlenen, e, bu kısmen zor. Hani bilmesen yapamazsın. E, otoimmün, otoimmüniteyle ilişkili yani. Yoğun kolajen stroma nedeniyle biyopsinin daha yapılamadığı, atrofik duktuslar lobüllerle karakterize. Memenin otoimmün hastalığı. Sklerozan lenfositik lobülitis. Memenin otoimmün hastalığı olarak kabul edilir arkadaşlarım. Tip bir diyabette Hashimoto ile ilişkilidir. Sklerozan lenfositik lenfosit infiltrasyonu var, lobülitis. Ve sert olabiliyor, o nedenle bazen biyopsi daha yapılamıyor. Aşağıdaki lezyonların hangisi hiyalinize stroma içerisinde gömülmüş asiner yapılar ve santral skarın olduğu, çevresinde ise sınırlı belirgin girdapsı bir yapının olduğu meme lezyonudur? Kompleks sklerozan lezyon. Bunun diğer ismi şu: radyal skar. Yani diğer isminden zaten olayı çözüyorsun. Skar var, etrafında girdap, girdapsı yapı var. Radyal skar. Tamam. Radyal skar meme karsinomu ile karışır. Meme kanseri riskini de arttırır. Dikkat, travma hikayesi yoktur. Yağ nekrozundan önemli bir farkı. Travma hikayesi yok. yirmi beş yaşında kadın hasta. Memede kitle. Muayenede areola yakında iki santim çapında irregüler, sert, ağrısız, mobil bir kitle görülüyor. Aksiyel lenfadenopati yok. Biyopside fibröz konnektif doku ile çevrelenmiş, sayıca artmış dilate kanallar olduğu ve hücrelerde apokrin değişiklikler olduğu görülüyor. Bu ne? Fibrokistik değişiklik. Bu memede en sık gözlenen hastalık arkadaşlar. Memenin en sık hastalığı. Tamam, lütfen bu tanımı unutmayın. Ee, direkt böyle de sorulabilir. Fibrokistik hastalık. Fibrokistik değişiklik. Ne diyor? Genç hasta olması bir kere bunun için çok önemli. Evet, kitle yapabiliyor. Ee, fibröz konnektif doku içerisinde sayıca artmış dilate kanallar var. Ya şu aslında fibrokistik hastalık. Hmm, kalem. Fibrokistik hastalığın gelişmesinin sebebi ne? Şimdi bu hastalıkta ya, Şimdi pardon. Duktuslar ve şunlar da asinüsler olsun. Eğer çevresel faktörlerin etkisiyle, işte menstrual siklus sırasındaki işte anovulatuar siklusların etkisiyle hormonal dengesiz, dengesizlik durumlarında kadınlarda stromada bir fibroz artabiliyor. Bir fibroz artarsa şurası daralıyor. Bura genişliyor. Bura genişliyor. Burası daralıyor. Bura daralınca şu asinüs yapısında basınç artıyor. Şuradaki basınç artıyor. Ve şöyle kistik hal alıyor. Bak, fibro kistik hastalık. Tamam mı? Olay bu yani. Fibrokistik hastalık budur. Hatta bu yandaki duktusa basıyor. On lümeni daraltıyor falan. Proliferatif bir fibröz stroma görülür bunlarda. Ve buna eşlik eden komprese duktuslar, yani daralmış kanallar görülür. Fibrokistik hastalıkta. Tamam? Ve apokrin değişiklikler eşlik edebilir buna. Hadi. Ailesel meme karsinomları. En sık hangi mutasyon? B R C A bir. Familyal meme karsinomları için hangisi yanlıştır? B R C A bir mutasyonu olgularda yetmiş yaşında meme kanseri gelişme riski yüzde altmış beştir. Doğru. B R C A bir mutasyonu gelişen kanserler sıklıkla kötü diferansiye ve triple negatif morfoloji olur. Doğru. Hatırlayın. B R C A iki mutasyonu ile sadece meme kanseri. Hayır. Pankreas, prostat. Hatırlayın. Angelina diyordu ki şey Brad Pitt'e bir de B R C A iki var. Erkek meme kanseri riski var ya yirmi kat prostat kanseri riski artıyor deyip kapıyı kapatıyordu. Erkek meme kanseri riski en fazla B R C A iki ile ilişkiliydi ve radyasyon sonrası meme kanseri riskini arttıran C H E K iki mutasyonuydu. Evet, otuz yaşında kadın hasta invazif duktal kanser tanısı alıyor. otuz genç yani. Ama annede, teyzede, kız kardeşinde de duktal kanser hikayesi var. Bu hasta kalıtsal meme karsinomu gelişimine olan temel mekanizma hangisi olabilir? Hadi bakalım. B R C A değil mi? B R C A nedir? Bir D N A tamir genidir. D N A tamirinin yapılamaması. Luminal tip meme kanseri ve hangisi gözlenmez? Zor bir soru. Mu? Kolay mı?
B R C A bir.
B R C A bir. Hatırlayın. B R C A bir baz aldı. Bitti. Diğerlerinin bilmene gerek yok. En erken on altı Q kaybı oluyor bunlarda. Kalıtsal P L üç mutasyonu meme karsinomunda en sık izlenen moleküler tip. P L üç arkadaşlar H iki pozitif oluyor. Hatırlayın. Peki bana bir şey sorun, cevap Bursa olsun. B R C A
Luminal diyor. İki.
iki. Bana bir soru sorun, cevap <laughs> Diyarbakır olsun. B R C A bir.
Bir.
İşte bu. Ben böyle bir grup görmedim. <laughs>
Bayağı demiyorsunuz hocam.
<laughs> Şu cümleyi sildik. Ee, yani şeylerde bu kalıtsal P elli üç mutasyonlu meme karsinomlarında, yani her iki pozitif tiplerde öncül lezyon atipik apokrin adenoz diyorduk. Sonra biz bunu kaldırdı. Artık bunun öncül lezyonu bilinmiyor. Yani her iki pozitif meme kanserlerinin öncül lezyonu bilinmiyor. <laughs> altmış yaşın devam et yani durduğun yer. altmış yaşında kadın hasta <laughs> ma, ma, geri al, geri al. Mamografi offline'cılar geri almak istiyor genelde, böyle offline'dan sürekli dinleyenler. Anlatıyorsun anlatıyorsun. Böyle sürekli offline dinlediği için sana alışmamış. Çünkü offline'da sürekli bir buçuk x'de izlemiş. Seni böyle görünce böyle bakıyor. Ya hocam senin canın sıkkın. Sen böyle değildin. Sen daha aktiftin, daha hızlı anlatıyordun. Çünkü sen bir buçuk x'de izliyordun yani. Böyle, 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 böyle anlatmamı istiyor yani. Yok böyle değil. Ve hatta böyle ben anlatırken onlar şey yapıyor böyle. Offline'cılarda şu oluyordu. Bakıyordu böyle bir şey söylüyor mesela. Metastazların primer tümörüne sık olan tümörler, kalp, karaciğer söylüyor mu? Böyle yapıyor hani alışmış ya, dur, dur. Ben böyle tamam yaz <laughs> falan şimdi hani geriye al, dur dur falan yapmak istiyor. Olmuyor işte. Böyle canlı kanlı daha iyi yani. Yakaladın yakaladın, kaçırdın kaçırdın. Ama en azından telafisi var. Sonradan izleyebiliyorsun yani.
Sonradan tekrar da
Sonradan tekrar etmiş oluyorsun ve bence siz mesela şu an online dinleyenler ve siz iki x dinleyebilirsiniz mesela. Değil mi? Yani buna...
iki x çok anlaşılmıyor hocam. Ben konu, konu kampını evden şey yaptım da.
A... Öyle mi?
Bir buçuk.
iki x olmuyor mu? Bir buçuk o zaman.
Ama o konu kampı hocam, bize öyle bir fark var.
Ya kaçırmıyorsun.
Ha, o konu kampı belki.
Soruda daha
Soruda bence şey olabilir. Hani açık olsun, ben konuşayım iki x, sen de kendin bak böyle. Hani o hızla devam et mesela. Bir dene bakalım. <laughs> Deneyin bakalım, olursa olur. Neyse. altmış yaşında kadın hasta mamografi taramasında mikrokalsifikasyonlar, dansite artışı görülüyor. Biyopsi sonrası bası yapılan duktuslardan yoğun krem renkli böyle beyaz bir şey çıkıyor. Ben bunu anlatmıştım sana ya. Bu ne? Komedokarsinom, komedon, beyaz bir şey çıkıyor, hatırladınız. Bu nekrotik materyal. Tamam? Nekrotik bir materyaldir. Bu, bu en fazla invazif karsinoma dönüşen, en fazla kalsifikasyonların görüldüğü e, in situ duktal kanser formu. Duktal karsinoma in situ ile ilgili hangisi yanlıştır? A şıkkına bakalım. Multifokal demek memenin aynı kadranı içerisinde birden fazla odak olması demek. Multisentrik demek farklı kadranlardan ayrı odaklar olması demek. Bunu bir yere sormuşlardı, o nedenle bilin bunları, tamam. Multifokal demek aynı kadranda birden fazla olması demek. Multisentrik demek farklı kadranlarda odaklar olması demek. İnvazif karsinoma en sık dönüşen tip komedodur, doğru. Sıklıkla mamografide kalsifikasyonları kendini gösterir, doğru. Duktal karsinoma in situ sıklıkla birden fazla kadranda ortaya çıkar, hayır. En fazla nerede görülür? Üst dış kadranda görülüyordu. Multifokalite, multisentrisite kavramlarını bilelim.
Lobüler kanser için hangisi yanlıştır? E-kaderin kaybı olması nedeniyle hücreler diskoheziftir. Doğru. Sıklıkla mamografide kalsifikasyonlar görülür. Yanlış. Bu çıktı mı ya? Bu son TUS sanki buna benzer bir şey sordu ya. Bir önceki TUS böyle kalsifikasyon yapmıyordu. Kitle yoktu. Ha şey de sordu. Duktal karsinoma in situ sordu. Pardon, şöyle sordu. Çok şunu sordu. Duktal karsinoma in situ sordu. Çok fazla kalsifikasyonlar var. Ee, ve kitle yok dedi. Duktal karsinoma in situ. In situ kanser sonuçta kitle yapmıyor. Ama invazif kanser olsaydı kitle oluyor. Tamam. Duktal karsinoma in situ kalsifikasyonlar var ama kitle yok. Lobüler kanserde kitle de yok. In situ'da kitle de yok, kalsifikasyon da yok. Öyle bir soruydu yani. Lobüler kanserle ilgili neyi bileceğiz? Tümör hücreleri duktus ve lobüler içerisinde klonal proliferasyon gösteriyor. Lobüler yapı bozulmadığı için bu isim verilmiş. Kalsifikasyonlar ve dansite artışına neden olan, ol, olacak dezmoplastik reaksiyon görülmüyor değil mi? Ne demiştik? Dezmoplazi yoktu, ondan dolayı kitle yapmıyordu bu. Bilateral multifokal hatırlıyor muyuz? Lobüler kanser mi? Bilateral multifokal kitle yok, kalsifikasyon yok. Tesadüfen saptanır. <laughs> Harikasınız. E-kaderin kaybı nedeniyle hücreler dishezif. Yani. Pagetoid yayılım gözlenebiliyor. Meme başı derisinde yayılım, yayılım gözlenmiyor. Hah, bunu sordular. Lobüler kanserler moleküler olarak hangi tiptedir? E R, P R pozitif, H E R iki negatif. Bunu sordu. Ama tranquila bak hep böyle oluyor zaten. Duktal da böyledir. Tubüler de böyledir. Hep böyle. Yani hep böyle. O bilinen tipler var ya, bu bilinen histolojik tipler. Genelde böyledir. İstisnayı söyleyeceğim onu. Tranquila. Genelde böyledir. Paget hastalığı meme başı tutulumu ile en sık birlikte olan meme kanseri hangisidir? Duktal karsinoma in situ. Paget'de görülen karsinoma in situ, duktal karsinoma in situ'dur. Lobüler karsinoma in situ'da hangisi yanlıştır? E-kaderinle boyanma izlemez. Doğru. Her iki overekspresyonu gözlenmez. Doğru. E R P R pozitifti. C şıkkı P R negatif demiş. Yanlış. E R P R pozitif olur. Bu bilgiyi sordular işte. Bunları sorguladılar arkadaşlar. Bakın onların sorguladığı şeyleri sormuşum. Direkt sen de öyle yapacaksın sınavda yani. Ama birazcık böyle e, bu, bu bilgileri böyle harmanlaman, işlemen lazım. Onda da bir tekrar gerekiyor. Yani ben ilk defa mesela okuyanlara söylüyorum. Mutlaka bir kere daha okuyun. Yani keşke vaktin olsa iki kere daha okusan. Çünkü bu konu kitabı gibi düşün. Ne kadar çok okursan bilgileri o kadar güzel harmanlayıp e, işleyebilirsin sınavda. Triple negatif, triple negatif tip yani E R negatif, H E R iki negatif en sık eşlik eden histolojik tip hangisidir? Bak medüller tip. Ee, biraz klima açalım mı? Sıcak mı oldu? Ya biraz bir söylesene. Ha? Kapıyı açsak yeterli olur mu? Ya bir de klimayı bir ayarlayalım çünkü dün de öyle olmuştu. Yani öğleden sonra artık o kadar değil de yani. <laughs> Evet. Medüller tip triple negatif. Bunu unutmayacağız. Bak buna yıldız koy. Mesela lobüler, tübüler, müsinöz nasıldı? Sormuşlardı. E R pozitif, H E R iki negatif. Apokrin mikropapiller. H E R iki pozitif. Bunu sorarlar. Apokrin mikropapiller. H E R iki pozitif. Sizce o zaman bunlar kötü mü? Apokrin mikropapiller kötü mü, iyi mi? Kötü. Peki bana söyle, papiller kanser. O iyi. O işte e, üstte tübüler müsinözün yanına virgül papiller yazın mesela. Tübüler müsinözün yanına virgül papiller yazın. Şey olmuş sadece burada yanlış yazıyor bak. Şu düşük şurada olacak. Yani bu bir önceki baskı kitabı olanlar da bu şekilde yazıyor. Son baskıda şura düşük, bura yüksek. Tamam mı? Son baskı doğru. Yani şöyle yapayım. Şimdi herkes hangisi düşük, hangisi şey. Şu düşük, şu ikisi yer değişecek. Yani hangisi iyi diferansiye, düşük mü yüksek mi? Düşük iyi diferansiye diye. Şu düşük. Şu yüksek. Tamam. Yani. Tamam. altmış yaşında kadın hasta, meme üst dış kadında kitle, biyopsi yapılıyor. Histolojide kohezif yapıda belirgin nükleolü, pleomorfik malign hücre proliferasyonları görülüyor. Dezmoplazi de çok. Duktal kanser. Dezmoplazinin en belirgin görüldüğü duktal kanserdir arkadaşlarım. N S T'dir. Duktal kanser N S T. Koheziftir. Bu en sık gözlenen meme kanseri tipidir. Ve üst dış kadranda görülüyor. Bunlarda perivasküler, perinöral yayılım sıktır. Perinöral mi dedim? Pankreas, prostat, adenokistik kanser. Hadi hangisi yanlıştır? Medüller kanserle ilgili hangisi yanlıştır? A şıkkına bakalım. Diğer karsinomlar olan relatif iyidir. Hani lenfoplazmositik infiltrasyon vardı ya, iyi bu. İyi bu. Lenfositlerin varlığı bu tümörün iyi prognozlu, kemoterapi iyi yanıt vermesiyle ilişkilidir. Doğru. Zaten A ve B seçeneği birbirini destekliyor. Dezmoplazi azdır, yumuşak bir tümördür. Doğru. Sıklıkla D C I S eşlik eder. Yanlış, böyle bir şey yok. Mitoz sıktır, sinsityal patern mevcuttur. İyi forme bak adı üzerine. İyi forme tübül yapılarının gözlenmesi nedeniyle histolojik olarak benign sklerozan lezyonlara benzeyen meme kanseri hangisidir? Tübüler. Birebir aynısı soruldu. Yani iyi forme tübül yapısı söylemedi. Sadece şey şöyle de benign sklerozan lezyonlara benzeyen meme kanseri hangisidir? Peki fibroadenomlarla karışan? Medüller. Bravo.
Mastektomi, aksiller lenf diseksiyonu yapılmış olgularda radyasyon sonrası memede gelişme riski artan tümör anjiyosarkom, lenfanjiyosarkom. Lenfanjiyosarkom arkadaşlar. Bu zor bir soru. Hem kadın hem erkekte eşit oranda görülme orana sahip interlobüler stromadan gelişen meme tümörü hangisidir? Miyofibroblastoma. Bu biraz hani zorlanmış bir soru. Memede nadir gözlenen tümörler var. Mesela fibromatoz olabilir, lenfoma olabilir. Memede en sık gözlenen lenfoma, söyle, difüz büyük hücreli lenfoma. Genç kadın bilateral masif malin lenfoma akla Burkitt'i geliştir. Bilateral masif kitle Burkitt düşündürür. Genç kadın bilateral masif kitle Burkitt düşündürür. Memeye en sık metastaz yapan kanserler akciğer kanseri, malign melanom. Yeter, diğerleri çok detay. Bir de son soru. Kistik nötrofilik granülomatöz mastit. Bu nedeni Corynebacterium'dur arkadaşlar. İlginç olduğu için ben koydum, soru olarak sordum. Ama bu son soru değilmiş. <laughs> Low, <laughs> low grade meme kanserlerinde gözlenebilen en erken histolojik bulgu öncül lezyon, yassı düz atipi ama kanser riskini arttırır mı? Hayır. Meme asinüslerin sayısında artış, komprese distorsiyon olması bir de duktusları ne diyoruz? Sklerozan adenozis. Hadi, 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 hadi. Biraz heyecan olsun hadi ama. Kadın hasta meme iç kadranda iki santim solid kitle, kitle çıkarılmış, miksoid stroma içerisinde sıkışmış görünüm duktuslar görülüyor. Lezyonun çevre dokudan düzgün sınırına ayrıldığı görülüyor. En hasta nedir? Bak, histolojik de miksoid stroma içerisinde. Miksoid stroma, stromal bir tümör ve iyi sınırlı bir tümör. Fibroadenom bu. Tamam. Stroma iyi, iyi sınırlı bir tümör. Eğer iyi sınırlı demeseydi, işte atipik şeylerden yapsaydı, bahsetseydi, yaprak benzeri çıkıntı deseydi, filloid ki dedi, bir, bir sonucu da onu sordu yani. iki bin on sekizde bunu sordu, iki bin yirmide filloides sordu. Hadi. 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 A şıkkı. Çok basit. A şıkkı mı? Evet, A şıkkı. Ben yanlış yazmışım. <laughs> Ben herhalde sınavda olsam bayağı yanlış yaparım yani. Hani A tamam B <laughs> falan diye. <laughs> Bence A falan. <laughs> Hadi. Memede kitle. elli yaşında kadın hasta. <laughs> Biyopside kistik boşlukla içerisine doğru uzanan yapraksı çıkıntılar oluşturan yüzey epitelle kaplı proliferatif stromal alanlar görülüyor. Ne bu? Filloides. Evet. Ve nöropatoloji. Meme hastalıkları bitti.